Tamam artık yani rahat olun. Saat kaç oldu? Bu saate kadar çıkmadıysa bir şey çıkmaz artık.
Belki de adam ikna oldu.
İnşallah. Ama benim içim hiç rahat değil.
Ya senin için ne zaman rahat oldu ki fakat? <laughs> Her zaman en kötüsünü hazırlarsın sen kendine.
Bazen öylesi daha iyi oluyor ama.
Kim?
Bir arkadaş. Şu an hiç açacak durumda değilim.
Hiç olmazsa durumun ciddiyetinin farkındasın. O adam bu fotoğrafları her yere servis edebilirdi. Ve biz şimdi burada sizin geleceğinizle ilgili hiç de ummadığınız şeyler planlıyor olabilirdik.
Allah korusun.
Evet ama biliyorum çok gençsiniz. Ya siz kavganızı da en uçta yaşıyorsunuz, sevincinizi de. Ya üzüntünüzü de en uçta yaşıyorsunuz, eğlencenizi de. Ama biraz sakinlemeniz, durulmanız lazım.
Yenge, kaç kere söyleyeceğim ya. Benim hiçbir suçum yok. İnanın artık bana ne olur.
Senin suçun karını evde bırakıp dışarı çıkmak. Siz daha yeni evlisiniz, yapmayın bunu.
Ben de aynısını düşünüyorum. Biraz daha özenli olun. Dikkatli olun. Özellikle birbirinize karşı.
Siz ne ara böyle seyrancı oldunuz ya?
Orhan Bey adam aradı. Seyran Hanım'a geldiği için ve dürüstlüğü için çok teşekkür etti. Hassasiyetlerinizi anlamış. Kendisi de aynı hassasiyetle davranacağını sözünü verdi.
İyi, çok şükür.
<laughs> Oh. Oh.
F, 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 F.
F, F, F. Ferit Korhan.
Ferit Korhan.
Bir işi daha halletti. İşte bu kadar.
Demek Ferit Korhan halletti ha? Vay be.
Seyrocuğum, senin yaptığın yanlıştı. İşe yaramış olması bunu değiştirmez.
Yanlışsa nasıl işe yaradı Ferit'ciğim?
O da senin büyüğün işte. Bizimkileri bile yanına çekmeyi başarmışsın.
Haklıdan yanalar da ondan.
İyi. Tamam o zaman. Bundan sonra da geceleri çıkarız beraber dışarı. Bu arada bir şey diyeceğim sana.
Hı.
Dün öküzlük ettim. Özür dilerim. Yani asla babanın yanına gidip senin hakkında öyle şeyler söylemezdim.
Biliyorum. O yüzden yardım ettim zaten.
Biz niye kavga ettik o zaman?
Ferit tamam bak artık bu konuyu konuşmayalım yoksa yine kavga edeceğiz.
Film izleyelim mi?
Gerçekten mi? İzleyelim. Bir şey diyeceğim Seyran.
Hı.
Mavi Boncuk izleyelim mi?
Olur, izleyelim.
Tamam. Gelsene böyle. Rahat rahat uzatıp ayaklarımızı izleyelim.
Burada masa var. Buraya uzatırız ayaklarımızı.
Ya Seyran ya. Arabada yan yana oturuyoruz. Yemek masasında yan yana oturuyoruz. Yatakta da yan yana oturabiliriz. Ne fark eder? Gel işte rahat rahat izleyelim. Hadi. İçiyorum. Vallahi buldum. Başlatayım mı?
Önce son bir kez bir şey söyleyeceğim sana. Bu kendimi savunmak için ya da başka bir şey için değil. Ben sana güvenebilmek istiyorum. Sen de bana güven diye.
Evet.
Ben sana yalan söylemedim. Yusuf söyledi. Ama lütfen artık bu konuyu kapatalım, olur mu?
Sorun değil. Geçmişte ne yaşadıysanız yaşamışsınız. Ben bunun üzerine çok düşündüm. Öyle bir şey olmuşsa bile takmamaya karar verdim. Ne oldu?
Hala olmuşsa diyorsun ya. Benim tadım kaçtı, sen izle filmi.
Ya Seyran ya özür dilerim, tamam hadi gel. Gel izleyelim.
Çok geç. Artık bundan sonra iki düşünür, bir konuşursun.
Film izleyecektik ama.
Sen izle filmini, ben müzik dinleyeceğim.
Ben de izlemeyeceğim. Sensiz izlemem. Anısı var sonuçta.